Murat Yetkin, Doğu Akdeniz'de Dostluk Forumu komedisi. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın uzaya bakın çıkışıyla artan işsizlik ve pahalılık yerine astronota ne diyeceğimizi tartıştığımız on bir Şubat günü Atina'da Doğu Akdeniz'de İşbirliği adı altında bir toplantı yapıldı. Yunanistan'ın ev sahipliğinde Filya Forum yani Dostluk Forumu adı verilen forum, Doğu Akdeniz'de Türkiye katılmasa bile pekala siyasi ve ekonomik işbirliğine gidilebileceğini göstermeyi amaçlıyordu. Gerçi Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis forumun açılışında yaptığı konuşmada forumun Türkiye'ye de açık olduğunu özellikle vurguladı. Ancak Kıbrıs sorunu ortada dururken Ankara'nın yegane amacının Türkiye'ye karşı eksen oluşturma çabası olarak gördüğü bu girişime katılmayacağı belliydi. Nitekim Türkiye, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı tarafından düzenlenen Doğu Akdeniz'de Dostluk Forumu toplantısına katılmadı. Onun yerine Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy sert ve uzun sayılabilecek bir açıklama yaptı. Filya Forumu Ankara'ya tam da Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de yeni adımlar attığı bir sırada bölgede işbirliği imkanlarını baltalıyordu. Aksoy ayrıca foruma katılan diğer ülkeleri de Yunan-Kıbrıs Rum ikilisinin oyunlarına gelmemeye çağırıyordu. Türkiye'nin katılmadığı toplantıya bakın kimler katıldı ve başka kimler katılmadı. Katılımcılar şöyle: Yunanistan, Fransa, Kıbrıs Rum Cumhuriyeti, Mısır, Suudi Arabistan, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn. Haklısınız, Suudi Arabistan, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in Akdeniz'e kıyısı bulunmuyor. Basra Körfezi'ne kıyıları var. Fransa, Doğu Akdeniz coğrafyasında olmasa da Akdeniz'in önemli bir gücü. Peki Doğu Akdeniz coğrafyasında olup da forumu pas geçen Türkiye'den başka hangi ülkeler var? Sayalım. Hadi iç savaşın vurduğu Suriye ve darmadağın Lübnan'la Libya'yı bir yana bırakalım. Ama İtalya'da yok örneğin, İsrail'de yok, Tunus'ta yok. Fransa gibi o da Doğu Akdeniz coğrafyasında bulunmasa da önemli bir Akdeniz gücü olan Fransa ve İtalya gibi Avrupa Birliği üyesi olan İspanya'da yok. Basra Körfezi'ndeki Arap ülkelerini Atina'ya götüren tek unsurun Türkiye'nin canını acıtmak olduğu anlaşılıyor. Zaten Türk dışişlerinin diğer ülkeler derken kastettiği de onlar ve tabii ki Fransa. Erdoğan'ın hem iç hem dış politikada zıtlaşmadan fayda uman çizgisi yıllardır biliniyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un da iki bin yirmi ikideki seçimleri için Türkiye karşıtlığını bir zıtlık unsuru olarak kullanmak istediği anlaşılıyor. Oysa benzer siyaset çizgisi izleyen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu defa Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtlığı topuna girmemiş görünüyor. Hem de Mitsotakis'le daha yeni görüştüğü halde. Bunda karşı karşıya kaldığı yolsuzluk soruşturmasının bir etkisi olduğunu sanmıyorum.
Daha çok Türkiye ile gerilimi düşürme arzusunun işareti olarak görülebilir. Ancak Kıbrıs açıklarında petrol ve gaz arama konusunda A B desteğini arkasına alan Yunan ve Kıbrıs Rum hükümetlerinin şimdi bu desteği Fransa üzerinden başka alanlara da yayma niyeti görülüyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap ülkelerinin açık Türkiye karşıtlığını da belli ki manivel olarak kullanmak istiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden ve yönetiminde Türkiye'nin Doğu Akdeniz siyasetini kınayan, yanlış bulan Biden ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken dahil önemli isimler var. Bu zaten gergin olan Türkiye-A B D ilişkilerinde etkisi artan bir unsur olabilir. Ancak A B D Yunanistan'ın bu toplarına açıktan girmek istemiyor. S dört yüz, F otuz beş, Y P G, Fethullah Gülen ve Halkbank Reza Zarrab gibi sorunlara rağmen NATO ilişkisinin devam ettiğinin son örneğini Karadeniz'de gördük. A B D'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield, Karadeniz'de iki A B D füze atar muhribinin iki Türk fırkateyni ve Türk savaş uçaklarıyla ortak tatbikatını öven bir tweet mesajı yayınladı. Bir yandan Senato'nun Biden'a Türkiye aleyhinde yazdığı mektup ve hala Biden-Erdoğan görüşmesinin yapılmamış olması gerilimi devam ediyor. Tabi arayınca demokrasi ve insan hakları gibi konulardan da bahsedileceği açık. En azından Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşmesinde öyle oldu. Diğer yandan A B D'nin demokrasi ve insan hakları konularını geçmişte her zaman kendi çıkarları için kolaylıkla bir kenara bıraktığı da biliniyor. Diplomasi karmaşık bir iş. Bu bakışla Yunanistan'ın Filya Dostluk Forumu girişiminin bir diplomatik komedi olduğunu söylemek mümkün. Murat Yetkin.